Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Tuğba Dağlar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Tuğba Dağlar, 1997 Bursa doğumluyum. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Formasyonumu Uludağ Üniversitesi'nde tamamladım. 4 senedir öğretmenlik yapıyorum ancak öğretmenlik maceram daha eskilere dayanıyor. Çünkü öğretmenlik gönülden gelen bir bağ biliyorsunuz. Bu sebeple uzun yıllar bu işe gönül verdik.
Şahane, çok tebrikler. İdealizm gerektiren bir meslek gerçekten. Peki bu konuya ilginiz nasıl başladı? Biraz daha detaylı anlatır mısınız?
Tabii ki lise yıllarımda başlamıştı ilk olarak. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenimizi çok hoş, naif bir kadındı. Ona olan hayranlığımdan dolayı düşündüm acaba ben de bu mesleği yapabilir miyim diye.
Rol model oldu.
Evet, benim için rol model oldu.
O kadar önemli ki.
Gerçekten öyle. Özellikle günümüz dünyasında bize rol model olabilecek insanları seçmeliyiz, kendimize belirlemeliyiz ve neticede emin olun sonuç bizi yanıltmıyor.
Kesinlikle. Ne güzel ilham verdi size.
Lise 1'de, evet, kendisine minnettarım.
Güzel bir örnek oldu.
Tüm öğretmenlerime buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Saygıyla anıyoruz.
Bu şekilde başladı maceramız. Lise 1'de Nazım Hikmet'in aşkı Vera'dan kendime bir mahlas tanıdım böyle.
Ne güzel.
Vera koydum. Tuğba Vera Dağlar olarak yolumuza devam ettik.
Harika.
Bu şekilde.
Nazım Hikmet'i de saygıyla anıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir sözü var. Diyor ki Nazım Hikmet, 70'inden sonra bir zeytin ağacı dikeceksin. Hem de kendin için dikeceksin. Bu o kadar güzel bir şey ki çünkü ağaç umudu temsil ediyor ve zeytin ağacı yavaş büyüyen bir ağaç.
Kesinlikle.
Yani geleceğe dair hep bir umudun olacak. Kendin için yapacaksın diyor.
Tabii.
Ne kadar anlamlı.
Zaten Türk kültüründe de ağaç kültü vardır. Ağaç köktür, yaşamdır, yaşam kaynağıdır. Bu sebepten dolayı metafor olarak, evet, bu sembol olarak çok kullanılıyor edebiyat literatüründe.
Kesinlikle. Güzel bir metafor. Kesinlikle. Peki efendim, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Elbette. Bursa'da özel çeşitli bazı kurumlarda görev yaptım. Şu anda belediyeye mensup yine öğretmenlik yapmaya devam ediyorum. Hem Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği, hem Türkçe, hem diksiyon, etkili ve hızlı okuma eğitimleri vermekteyim. Alanım çok geniş, geniş bir sahadayım.
Harika, ne güzel.
Evet.
Peki sizin önde gelen güçlü yönleriniz nelerdir? Biraz daha anlatabilir misiniz?
Tabii mesleğimle bağlantı kurarak bahsetmek isterim öncelikle. Hem de gelecek nesillere de bu noktada bir ilham kaynağı oluşturabilirsem naçizane ne mutlu bana.
İdealist bir yapıya sahibim ve öğrenmek, öğretmek benim hayat tutkum oldu. Bundan dolayı söyleyebilirim ki bu işi tutku olarak yapan bir insansanız bu işte başarılı olmanız zaten kaçınılmaz oluyor.
Kesinlikle.
Ben bu işi hayatıma nakşettiğim için örnek veriyorum, bir öğrenci yanıma geldiğinde teneffüs olabilir, öğlen molası olabilir. Ben asla bir öğrenciyi geri çevirmem.
Ne güzel.
Gücüm yettiğince daima ona yardımcı olmak isterim.
Değer veriyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz.
Evet, evet.
O kadar güzel ki.
Gençleri çok seviyorum.
Şahane.
Zaten kesinlikle gençler bizim geleceğimiz.
Onlar bizim geleceğimiz.
Onlara bu noktada sahip olmamız, sahip çıkmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden iyi ki öğretmenim diyebilirim.
Çok önemli. Ne güzel, şahane.
Ve bence öğretmen adayları da bu şekilde hayatlarına nakşedebileceklerse, gönül vereceklerse bu yola girsinler.
Tabii. Tutkuyla bağlılık gerektiren, idealizm gerektiren bir meslek.
Kesinlikle. Evet, çok doğru.
Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedefinizden bahseder misiniz?
Bir Instagram sayfası açtım. Öğrencim bana ilham oldu bu noktada da. Hocam, videolar çekebilirsiniz. Belki dershaneye gidemeyecek durumda olan öğrenciler, uzaklarda olan öğrenciler sizi izleyecek, keyif alacak ve Türkçeyi, edebiyatı sevecek dediler. Ben de o sebeple başladım videolar çekmeye. Tuğba Hoca ile Türkçe kanalı. Bu vesileyle zaten bana ulaşmıştınız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Hedefim o sayfada ulaşabildiğim kadar çok öğrenciye ulaşabilmek, hayatlarına dokunabilmek ve yön verebilmek. Umuyorum ki başarılı olabiliriz.
Ne güzel, şahane. Peki kimler bu mesleği iyi bir şekilde yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir? İlaveleriniz var mı veya vurgulamak istediğiniz özellikler?
Tabii sabır çok elzem. Bizim mesleğimizde özellikle sabırlı olmanız gerekiyor.
Bıkmadan, değil mi?
Bıkmadan, usanmadan.
Sevgiyle.
Evet, kesinlikle hayat tarzı olarak düşünmeniz gerekiyor. Hayat boyu öğrenme diyorum aslında ben buna. Bu tam benlik bir slogan.
Çok önemli. Eğitim hayat boyu olmalı.
Evet, kesinlikle. Yani 0-1 yaş arasından başlayıp son nefesimizi verinceye kadar eğitim devam ediyor. Ve bir öğretmen yerinde durmamalı. Daima kendine bir şeyler katabilmeli. Her zaman bir şey okumalı. Çünkü biz okudukça ne kadar cahil olduğumuzu görüyoruz.
Her geçen gün yeni bir teknik geliştiriliyor, değil mi?
Kesinlikle, evet, evet.
Bunları öğrenelim.
Her şey güncelleniyor Nesrin Hanım.
Evet, uygulayalım.
Evet.
Öğrenciler de takip ediyorlar bunları aslında. Onlar da talep edebilirler, değil mi?
Tabii ki ve bir öğrenci, bir eğitmen olsun ya da bir öğrenci olsun hiç fark etmez. Sadece üniversite okuyup oldum dememeli. Yani okul bizi elbette bir yere taşıyor doğru ama sadece okulla olmuyor.
Geliştirmeniz lazım.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet, yani donanım sahibi bir insan olmak için kendinize yatırım yapmanız gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii ki okumaya devam etmeliyiz.
Kesinlikle. Peki mesleğinizin zor yanları nelerdir, keyifli yanları nelerdir? Biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Mesleğini seven bir eğitmen olarak Şöyle söyleyebilirim, sabır dedik ya, evet, bazen ne kadar uğraşsak da iletmek istediğimiz mesajı veremeyebiliriz. Bu belki zor bir yan ve aynı zamanda Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenlerine okullarda çok sorumluluk düşüyor. Özel günlerde özellikle yapılması gereken aktiviteler, etkinlikler, provalar tamamen bizim onayımızdan, bizim işbirlikçi yaklaşımımızdan doğuyor. O sebeple belki bir zorluk noktası teşkil edebilir. Ama mesleğini seviyorsan bu belki de sana yanında böyle tuzu biberi cilvesi gibi geliyor.
Kesinlikle. Şahane. Peki edebiyat sizin için neyi ifade ediyor?
Edebiyat bir tutku. Edebiyat bir sanat. Zaten bu yaklaşımda olmasaydım bu mesleği seçmezdim, yapamazdım. Çünkü tutkulu bir insanım ve sanata aşık bir insanım.
Bizi besliyor.
Malzemesi, evet, beni çok besliyor açıkçası. Malzemesi dil olan bir sanattır edebiyat. Tıpkı müzik gibi, resim gibi.
Hayata dair, değil mi?
Evet, evet.
İnsana dair, değil mi? Ne güzel duyguların ifade ediliş biçimi.
Tabii ki, tabii ki. Yani zaten edebiyatın doğuşu biliyorsunuz çok eski zamanlara dayanıyor. Sözlü edebiyat dönemi vardı. İşte türküler, halk hikayeleri, onların hepsi aslında duyguyu ifade etme biçimiydi. Sonrasında da bunları ne yaptık? Yazıya döktük.
Şahane. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak gençlere şunu söylemek istiyorum. Dilimizi doğru kullanmak bizim sorumluluğumuzda. Bu sebeple yaygın olarak kullanılan yabancı kelimeleri, örneğin ghostlamak, love bombing yerine onların Türkçe karşılığını kullanabiliriz. Görmezden gelmek gibi ya da çok sevmek şeklinde dilimize sahip çıkmalarını temenni ediyorum ve bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum içtenlikle. Çok teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Rica ederiz.
Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum. Öğrencilere, eğitimcilere, hatta daha doğrusu özel sektörde çalışan tüm çalışanlara sabırlı olmalarını ve tutkularının peşinden koşmaları gerektiğini söylemek istiyorum. Ve buradan tüm öğrencilerime, velilerime, öğretmen arkadaşlarıma, öğretmenlerime sevgilerimi iletiyorum. Beni ağırladığınız için çok teşekkürler.
Rica ederiz, şeref verdiniz. Çok güzel bir mesajdı. Gerçekten tutkularımızın peşinden koşmamız çok önemli. Ama bunun için de zorluklarla mücadele edeceğiz.
Sebat etmeliyiz.
Kendimizi, evet, sebat edeceğiz. Sabırlı olacağız. Kendimizi geliştirmek için kendimize yatırım yapacağız. Donanım sahibi olacağız. Efendim katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Tuğba Dağlar'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.